Herkese merhabalar arkadaşlar. on bir Aralık Cumartesi Adana yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İstanbul videomuz da kanalımızda olacaktır. Onu da seyredebilirsiniz. Aramıza yeni katıldıysanız hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. ikide koşulacak ilk yarış, on safkan var. Bu koşu aynı zamanda dokuz koşulu programın ilk yarışı. Şart bir iki yaş İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşacaklar. İdmanlar girilmiş mi? Girilmiş. Çok güzel. Arkadaşlar yirmi dört kırk otuz altı buçuk Troyan altı numaralı safkan ön plana çıkıyor. yirmi dört otuz otuz altı otuz Sport Nan on numaralı safkan yine ön planda. Ve bir de yine yirmi dört kırk otuz altı altmış Batı Kasırgası. Yani baktığımızda iki numara, altı numara ve on numaralı safkanlar işleriyle ön plana çıkmışlar arkadaşlar. Hemen kendilerine bakıyoruz böyle. Burada gördüğünüz üzere iki numaralı safkan, altı numaralı safkan Troyan dedik ve de on numaralı Sport Nan dedik. E, orijinleri gördüğünüz şekildedir. Zaten bir son koşu performansı olmadığı için başka değerlendirecek bir şey olmadığından ben burada arkadaşlar e, idmanlara bakmanın en makul, en mantıklı tercih olacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz ki iki numara, altı numara ve on numara, bu üçünü ayırmayalım. Üçünü de yazalım. Bence sağlam olur burası. Çünkü ilk defa koşacaklar. Güven olmaz. Mümkün olduğunca temkinli olmakta fayda var diyorum. Geçiyoruz arkadaşlar ikinci koşuya. sekiz safkanın start alacağı bir yarış bu. Şart dört, dört yukarı Araplar iki bin iki yüz metre kum pistte uzun bir yarış bizleri bekliyor arkadaşlar. Burada tabii e, herkesin e, kendince beğenebileceği bir at olabilir. Fakat benim e, burada favori olarak gördüğüm safkan bir numaralı Akdeniz Fırtınası arkadaşlar. E, neden derseniz safkanın altı yarıştır tabela yapıyor olması bir kere çok önemli bir unsur. Ve on bir gün evvel ikincilik elde edilmiş. Nitekim bu ikinciliğin ardından şu anda iyi bir dinlenme süreciyle birlikte geldiğine inandığım bu safkanı burada yazma e, ihtiyacı hissediyorum. Yanına at yazar mıyız? Akdeniz Fırtınası'nın işine bakıyorum. yirmi sekiz yetmiş güzel bir iş. Yani yirmi sekiz buçuk var ama o çok bir fark yaratmaz arada. elli sekiz yirmi ile gelmiş bir de. Hüma Sultan kırk iki yetmiş yapmış. Evet ama mesela burada kırk bir seksen var. yirmi yedi seksen ile birlikte sekiz numaralı Şahin Şevket. Burada o zaman ikinci at olarak sekiz numaralı Şahin Şevket'i düşünebiliriz. Nitekim bir hafta evvel elde edilmiş bir ikincilik var ve safkanın işleri çok iyi. Ben burada ganyan olarak da bu ismi favoriye yakın göstereceklerini zannetmiyorum. Bu sebeple burada güzel bir para da verebilir arkadaşlar. Ee, Şahin Şevket, haberiniz olsun. Ee, işi olarak çok iyi olmasa da ünlü Prens altı numaralı Safkan son yarışında yine ikinci gelmiş bir isim daha on dört gün evvel. O da burada düşünülebilir arkadaşlar. Ee, benim önerim bir numara arkasına altı veya sekiz numara şeklinde olacaktır. Burada iki tane at yazarak geçebiliriz diye düşünüyorum.
Üçüncü koşuya geldik. yedi safkanın start alacağı handikap on beş üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşacaklar arkadaşlar. Benim burada sizlere bir tek önerim olacak ama bir teyit etmek için idmanlara bakmak istiyorum öncelikle izninizle. yirmi beş on bir sıfır iki doksan üç numaralı Alöş tam da düşündüğüm gibi burada tek olacak olan safkan konumunda. Rakiplerine baktığımızda ona iş olarak çok da fazla yaklaşamadıklarını görüyoruz. altı numaralı Alator yirmi beş yetmiş yapmış ama açıkçası o da yetersiz kalmış. Üstelik bin metreden geliyor Alöş, yani bunu da unutmamakta fayda var. üç numara Alöş'ün son performansına baktığımızda iki yarıştır altıncı gelmesine karşın ondan evvel ikincilik elde etmiş olması, daha evvel üçüncüyü var ki bu safkanın daha evvelden kanıtladığı bir e, yarış koşma stili var. Bu çok önemli bir husus. E, on sekiz gün evvel altıncı olması ve iki yarıştır tabela dışı kalıyor olması da ganyan olarak favori olmama ihtimalini arttıracaktır. Ee, en azından güzel bir para e, ile gelebilir. Güzel bir ganyan ile gelebilir bize favori olsa dahi. E, o yüzden burada ben üç numarayı tek olarak görüyorum. İlla yanına at yazacağım diyenleri kendi tercihiniz neyse onu yapın derim. Ama ben burada dört numaralı Gökbakırhan'ı ikinci at olarak önerebilirim arkadaşlar. üç numara Alöş benim buradaki favorim ve de tekim olacaktır. Bunu bu şekilde belirterekten dördüncü koşuya geçiyorum. Arkadaşlar dokuz safkanın start alacağı bir koşu bu. Handikap on dört dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pist yarışı. Şimdi burada uzun sürenin ardından gelen bir safkan var mesela. otuz yedi günlük bir ara bırakan da safkan var. Bu yüzden önce idmanlara bakalım. Şimdi arkadaşlar idmanlara geldik. yirmi dört seksen gördüm. otuz yedi yirmi beş numaralı Miracle of Victory. Arkadaşlar bu safkan şu anda favori. İş olarak da en iyi, gerçekten ona yaklaşabilen hiçbir safkan yok yani. En yakın yirmi beş buçuk gördüm şurada. O da otuz sekiz on yapmış yani. Hani o, o denli uzak şu anda bu safkana. Rakipleri beş numaralı safkan Miracle of Victory e, yirmi bir gün evvel koşup birincilik elde edilmiş bir e, performansı sahip safkan. Burada da muhtemelen yine birinci gelecektir. Arkadaşlar bu safkanı hem işinden dolayı hem de tek yarış koşup kazandığı için güvenerek bu safkanı burada tek geçebiliriz. Fakat dikkat etmemiz gereken bir husus var. Önemli bu. Burada arkadaşlar üç safkan daha var. Değinmem gerekiyor. altı numaralı Princess Q V, yedi numaralı Karlova ve sekiz numaralı Lady Hope. Şimdi bu safkanlara niye değiniyoruz? Müslüm Çelik, Saadettin Boyraz ve Özcan Yıldırım gibi faktörlere sahipler bu safkanlar. Aynı zamanda son performanslarına da baktığımızda üç atın da gayet iyi işler yaptığını son yarışlarında görüyorsunuz burada. Bu üç safkanın da iyi işler yaptığını görüyorsunuz. Bu yüzden ben burada beş numara Miracle of Victory'yi e, açıkçası istatistiklere dayanaraktan favori gösteriyorum ve tek atmayı öneriyorum. Ama e, ben iki tane tekle oynamayı düşünmüyorum ilk altılıyı. Bir tekle bana yeter, üstteki Aloş'u tek atarım yeter diyorsanız o zaman arkadaşlar burada Princess Q V altı Princess Q B ya da yedi numaralı Karlova ya da sekiz numaralı Lady Hope, bunlardan yazabilirsiniz buraya. Ee, ben yine de beş numarayı tek olarak önerebilirim. Hakeza arkadaşlar üstte de eğer burada beşi tek atacaksanız üstte de dediğim gibi üçün yerine dördü yazabilirsiniz. Bu koşuda da beşi tek e, atar, atmazsanız altı, yedi veya sekizden yazabilirsiniz. Ama benim önerim burada beşin tek atılması yönünde olacaktır. Tabi üstte de üç numara Aloş'u tek dedik. İsteyenler e, burada bir değişime gidebilir. iki tek yapmak isteyenler bu iki atı tek geçebilirler. Tek bir tane tek isteyenlerse ikisinden birinin yanına dediğimiz diğer atlardan yazabilirler. beşinci koşu arkadaşlar. on üç safkan start alıyor burada. Handikap on beş, üç yaş Araplar, bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar işlere bakacağız. Bir tane tek önerimiz daha var burada. Uygulanabilecek bir e, tek önerisi. Ama bir işlere bakalım öncelikle. Şimdi evet evet yani tek atamayacağız gibi gözüküyor. Bay Zengin arkadaşlar altı numara elli beş buçuk ve yirmi yedi altmışına gelmiş ki çok güzel bir iş bu arada, bunu belirtelim. Yani yirmi yedi seksen ve kırk iki var burada. Ee, ona yakın olan. Hakeza yirmi yedi altmış yine var. elli beş seksen gördüğünüz gibi yine çok yakın işler var. Ee, burada açıkçası normalde bizim ön plana çıkartacağımız safkan e, burada gördüğünüz iki numaralı safkan olacak. Sarı Sıcak. otuz dört günlük bir aranın ardından geliyor olması birazcık bizi endişelendiriyor ama üç yarıştır kazanıyor olmasından dolayı bunu bir tercihen olduğunu düşünmüştük. Fakat e, açıkçası iş olarak çok çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. kırk iki yirmi ve yirmi sekiz kırk. E, bu sebepten ötürü onu tek atmayı düşünsek de vazgeçtik arkadaşlar. Yine, yine de iki numaralı Sarı Sıcak kazanabilir. E, zaten son yarışlarında hep önerdiğimiz bir safkan arkadaşlar. Biz bu safkanı yani beş yarıştır falan öneriyoruz. Tabii ilk ikisinde gördüğünüz gibi bir şey yapamadı ama sonunda bir seri tutturmuştu safkan. E arkadaşlar rakip olarak belirttiğimiz burada üç numaralı e, Sarraf Baba düşünülebilir. altı numaralı Bay Zengin düşünülebilir. E, hakeza yani burada başka atlar da vardı. Şimdi şurada hangi safkanda bir, bir bakalım ona. İşi yine iyi yapanlardan. yirmi yedi altmış elli beş seksen ile on üç numaralı Gözlüce ve hatta on bir numaralı Yavuz Kral arkadaşlar işlerini iyi yapmışlar. Onlara şöyle bir bakalım hemen on bir ve on üç numaraya. Arkadaşlar on bir numarada on üç numarada burada sürpriz olur gelirse. Eğer bir sürpriz yakalamak istiyorsanız yukarıda zaten iki tane tek verdik. Eğer iki tek atarsanız buraya istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Ama bir tanesini tek atmak istiyorsanız e, buraya ona göre temkinli bir şekilde de yazabilirsiniz. E, toparlamak gerekirse burada arkadaşlar bir de Yücel var. Özcan Yıldırım'ın bineceği safkan. Onun açıkçası işlerine özellikle dikkat etmedik. Bir bakalım ona. E, on bir altmış güzel gelmiş aslında binini ama yirmi sekiz seksen bana sorarsanız bu grup içerisinde şansı az olacaktır. Fakat e, jokey ile, tecrübeli jokey ile birlikte belki e, galibiyete koşabilir burada. E, şöyle diyelim. Şimdi arkadaşlar e, Herkesin mutlak suretle yazması gereken e, iki safkan var. iki numaralı Sarı Sıcak ve altı numaralı Bay Zengin. iki ve altı numarayı yazdıktan sonra geri kalanını size bırakıyorum burada. üç numaralı Sarraf Baba'yı mı yazarsınız? beş numara Yüceli mi? on bir numara Yavuz Kral mı? on üç numara Gözlüce mi? Orası size kalmış arkadaşlar. Dediğim gibi iki ve altıyı yazın. Yanına da beğendiğiniz buradaki bu diğer safkanlardan bir tane veya iki tane nasıl bir kupon düşünüyorsanız ilave edebilirsiniz. altıncı koşuya gelelim. on bir safkanın start alacağı handikap on dört üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar on bir gün evvel koşup yarış kazanmış olan burada bir safkan var. Deep Rise beş numaralı safkan. Açıkçası onu biz burada birinci olmasını e, öngörüyoruz. Yanına iki numara Dragon Pearl'ü düşündük ama onun altmış üç kilo olması bir de son yarışı da kötü geldi bir hafta evvel. O yüzden birazcık açıkçası onun ihtimalini ben düşük görüyorum. Normalde onu düşünüyorduk ama e, burada daha cazip bir isim var o bakımdan. Daha kolay gelmesi olacak bir isim. Hışman Çizeyim bineceği elli yedi buçuk kiloda sekiz numara Bordo Mavi. Arkadaşlar sekiz numaralı Bordo Mavi ile ilgili e, şunu söyleyelim. Hem kilosu müsait burada hem de son yarışlarında hep tabelalar yapmış bir isim. Son altı yarışın beşi tabela. bir, üç, üç, iki, iki şeklinde gelmiş bu beş tabela. Son yarışı on bir gün evvel ikinci olmuş. Burada kilosu da müsait. Açıkçası galibiyet için öndeki tek engel burada bahsettiğimiz diğer safkan olacaktır. Ee, yani burada e, yani dediğim gibi beş numaralı Deep Rise eğer gelmezse sekiz numara Bordo Mavi gelir. Eğer ki kilo meselesi olmasaydı iki numaralı Dragon Pearl'ü de çok ön planda tutacaktık ama şu anda açıkçası biraz elimiz kolumuz bağlı. Hem kilodan dolayı hem de açıkçası Safkan'ın son yarışında da kötü koşmuş olmasından dolayı iki olumsuz faktör bir araya gelince biz burada açıkçası iki numarayı pek de ön plana çıkaramıyoruz. Dediğim gibi burada beş ve sekiz bence yeterlidir. Gelelim yedinci koşuya arkadaşlar. on bir safkan var. Şart bir yine iki yaş İngilizler bin dört yüz kum. Yine işlere bakacağız tabii ki. İdmanlar ne gösteriyor bize, ona göre kararımızı vereceğiz. yirmi dört kırklık bir iş gördüm arkadaşlar. Bir de yirmi dört otuz var. Bu ikisi de bakalım. yirmi dört otuz kırk sekiz seksen süper bir iş arkadaşlar. Vivo Perley bu safkan ve e, altı numaralı The Most Gorgeous arkadaşlar. E, şimdi şöyle söyleyeyim. Bu ikilinin e, yanına başka at yaklaşamaz. Şu işlere göre. Yani bu ikili alır giderler arkadaşlar. E, altı ve dokuz numara alıp gider burada. Ben size söyleyeyim. Yani bir kazasız belasız istedikleri gibi koşarlarsa altı ve sekiz numaradan şey, e, düzeltiyorum, altı ve dokuz numaradan bir tanesi kazanır burada. E, The Most Gorgeous altı numaralı safkan. E, açıkçası gördüğünüz üzere Win River Win yavrusu ve dokuz numaralı Vivo Perley. O da bir Lionheart yavrusu ki Lionheart'ların Kabakum'da ne kadar iyi gittiklerini her seferinde zaten zikretmişizdir biz. Zaten işi de ortada gördüğünüz üzere yani kırk sekiz yani. Şu anda bu safkan açıkçası e, yani şart bir koşuyor ama bu işi açık yarış atları yapıyor arkadaşlar. Yani e, açık konuşmak lazım öyle yani belki e, hani çimi nasıl olur bilemem ama belki kumda e, ileride bu ismi e, büyük yarışlarda görebiliriz.
dokuz numarayı görebiliriz. altının da şansı var. Tabii bir izlemek lazım. Bir de yarışlarda ne yapacaklar onu görmek lazım. Ama dediğim gibi iş olarak süperler. Özellikle dokuz numara Vivo Perley e, çok iyi bir işe sahip. E, bakalım. Burada altı ve dokuz diyoruz arkadaşlar. sekizinci koşu dokuz safkanın start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar. Burada şart üç, üç yukarı İngilizler bin dört yüz metrede koşacaklar kum pistte. Benim burada favorim arkadaşlar bir numaralı Red Ninja olacak. Fakat e, tek değil. Onu söyleyeyim, tek değil. iki e, numara Caravaggio gibi bir faktör varken burada kesinlikle tek atamıyoruz. bir ve iki numara burada yazılacak gibi gözüküyor. Başka at ben düşünmüyorum ama isteyenler burada e, belki Flamboyant'ı da yazabilirler altı numarayı. Yani burada bir, iki, altı bu üç safkandan iki tanesini yazın derim arkadaşlar. dokuzuncu koşuya geldik. on iki safkanın start alacağı handikap on dört dişi dört yaşlı Araplar bin beş yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar şimdi bu koşu e, tehlikeli bir koşu. Riskli bir koşu. E, burada tercihimiz öncelikle Melike Nur sekiz numara ekürüsü ile Gökbörü ile birlikte start alıyor. Bir de arkadaşlar yanına da şurada gördüğünüz bir numaralı safkanı yazacağız. Son koşusunda o da bir ikincilik elde etti ve beş yarışlı tabelayla geliyor. Tatlı Üçar. bir ve sekiz numara benim buradaki öngörüm bu yönde. Arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim. İkinci altılıya açıkçası net bir e, tek veremedik. Onu belirteyim. Yani onu oynarken ona göre göz önünde bulundurun. İsterseniz bir tanesini burada bir yerde tek yapmaya çalışabilirsiniz. Ama e, yani şunu belirteyim sizlere. Yani ikinci altılı dördüncü koşudan başlıyor. E, belki Miracle, Victor, Miracle of Victory'yi tek atabiliriz. E, onun haricinde ben diğer koşularda pek de tek atılacak safkan görmüyorum. Onu belirteyim. Eğer beşi tek atarsak burada ve iki altılıda da sadece burası tek olursa mesela ikisinde de tutarsa süper olur. Ee, onu belirtmekte fayda var. İsteyenler ilk altılıda üç numara Aloş'u da tek atabilirler. Belirttim onu zaten. Bu şekilde arkadaşlar bitiriyoruz videomuzu. İstanbul videomuz da yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz diyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.